Bugün sizlerle beraber Kızılcahamam'a gidiyoruz ve arabadayız. Masal da video çekiyor. Hatta videonun devam ediyor.
Kanalıma abone olun.
Evet arkadaşlar.
Mr. Masal'ın maceraları.
Sonra şöyle bir yere geldik. Hani ben burayı Yalvaç'a benzettim.
Tuba abla şarkı açar mısın?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik.
Şöyle Bakın. Ben buraya
Yarım saat falan yoldayız. Çok sıkıldık artık.
Sessiz olun. Şöyle Elif, arkadaşım ve ben. Ahmet bir şey yapamayacağız bence.
Arkadaşlar ben de arkadaşımla ayrıldım diye ağladım.
Betül diye arkadaşı arkadaşlar. Betül diye arkadaşı taşıdığı için öyle ağladı ki.
Hadi.
Geldim. Aha geldik arkadaşlar. Oh my God.
Bu arada arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ela ve Elif'in maceraları arkadaşlar.
Kameraları durdurun
Evet arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar videomuz biraz kısa geldi ve biz geldik şöyle. Yani, tabii böyle kötü gözüküyor olabilir. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.